Bana bir şey söyleme hakkın kaldı mı sanıyorsun sen ya?
Karıma aşığım, tamam mı? Sana değil, sana hiçbir zaman aşık olmadım.
Eşler her daim yuvalarının nabzını tutmalı. Bazen de nabza göre şerbet verebilmeli.
Yok artık ya. Kuma mı getireceksin bizi üzerine?
Yalanların gerçeklik payı vardır, rüyaların değil.
Yalı Çapkını yeni bölümde Ferit'i zorlu bir süreç bekliyor olacak. Ferit'in bu bölümde Seyran'a arka çıkmasıyla Seyfer aşkını alevlendirdi. Fakat Pelin'in hamile olarak diziye tekrardan gelmesi tüm işleri değiştirecek. Suna ile Kaya arasındaki yakınlık gittikçe büyüyecek ve ikili arasında bir aşk başlamış olacak. Kazım ise eski haline dönerek tekrardan kızlarına baskı uygulayacak. Pelin'in hamileliği tüm yalıyı yerinden oynatacak. Halis Ağa ise Ferit'in Pelin'le evlenmesini isteyecek. Öte taraftan Seyran'ın da hamileliği ortaya çıkacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.